Varsa öyle bir ekran görüntüsü verelim. Her ikisinin de rızası var çünkü Arzu Hanım'ın da var, Seher'in de var. Her ikisinin de böyle bir rızası var. Görelim bakalım kim kime ne mesaj atmış, anlayalım bakalım. Yani sonuç olarak o çocuklar
Ben ayrılmasınlar birbirinden dedim.
kimden?
İki kardeşi
Çocuk iki
Ya hayır ya.
dedim
kardeş ayrılmasın.
Ben sokakta kaldım ya.
birbirinden ayırma dedim.
Bir an önce çocukluğumu görmeye gittim.
Hatta dedim gel beni de al yanına dedim. Beni de bak, bana da bak dedim.
Almak için yani kendi evimi tutmak için, işimi tutmak için geri geldim.
Sen niye sokakta kaldın?
Çünkü amcam ablamı tehdit etmiş. Almayacaksınız yanına demiş. Kendi gelini de tehdit etmiş. Gelecek kimsem olmadığı için ben de sokakta kaldım.
Senin ablanla aranda hiçbir problem yoksa senin ablan nasıl senin sokakta kalmana göz yumabilir?
Amcam almayacaksın demiş.
Ya ablası, Seher'in ablası bağlanabiliyor mu?
Ablacığım yalan. Amcası bunu canı gibi seviyor ya.
Seher'in ablasını bağlayabiliyor muyuz? Seher'in ablasını bağlayalım asıl.
Amcasını bağlayın, Kadir abi bağlayın.
Çünkü Kadir amcam bunlara tutuyor.
Hayır, Seher'in ablasını.
Hayır işte tutmuyor.
Ya git ya. Abla ben çocukluğumu görmeye gidiyorum. Dakikasında amcamı arıyor. Dakikasında amcamı arıyor. Amcam da bunu benim çocuğumu görmesi istemiyor ya. İzin vermiyor. Bunun tarafında çünkü.
Seher, senin ablan kesinlikle, hani sen de istiyorsun
Bulaşa.
Benim amcam benim evimde kan bağı mı vardı benden olacak?
ya bağlayın ablamı deyip duruyorsun, kesinlikle yayına bağlanmak istemiyormuş. Kesinlikle.
Onu da ben öğrettim ablanı değil mi?
Arkadaşlarım deniyorlar.
Bağlanma dedim ablana.
Şimdi bu garip bir durum. Yani sen istiyorsun ki hak yerini bulsun, ablam bir şeyler söylesin, gerçek ortaya çıksın, bana yapılan haksızlık ortaya çıksın istiyorsun.
Evet.
Ama aynı ablan, bu arada senin sokakta kalmana, parklarda yatmana göz yuman, sırf amca tehdit etti diye göz yuman aynı ablam şimdi de senin haklı olduğunu anlatmak için yayına bağlanmak istemiyor.
Şey diyemiyorum abla. Allah havale ediyorum. Benim sana kimsem yok ki. Ne amcam sahip çıkmış, ne ablam sahip çıkmış, ne abim sahip çıkmış.
Yılan gözyaşları dökme.
Çekti diyorum, çektiğimi veriyorum, çekmedi
Timsah.
Ama Seher, senin ağzın hakikaten bozuk ama bak yaşına hürmet edeceksin ya hiçbir şey olmasa.
diyor. Ya ama burada bana laf atıyor, kimse görmüyor, kimse duymuyor. Burada haksız olan ben oluyorum.
Yok, herkes duyuyor.
Sen niye haksız olan oluyorsun biliyor musun? Ağzını bozduğun, şiddete yeltendiğin, tehdit ettiğin için haksız sen oluyorsun.
Abla o zaman araştırılsın.
Haklıysan haklılığının verdiği rahatlıkla sakin sakin kibar kibar konuş.
Abla o zaman araştırılsın. Abla o zaman araştırılsın. Bana kredi çekmedi diyor ya, araştırılsın.
Ablacığım pardon.
Bir dakika,
Amcası dedi ki.
Araştırılsın, ne olur araştırılsın ya.
bir dakika Arzu Hanım. Seher Hanım, kaç lira kredi çektiniz siz?
30 milyar kredi çektim, 10 milyar da faiz.
10 milyar da faiz. Demin de 60 milyar dediniz programın arasına giderken.
Kartları da Serhat'ın benim telefonumdan yaptı ya abi.
Yalan.
Onlar da var. Hayır yalan, onlar da yalan ha.
Anladım da demin 60 dediniz program arasında. Şimdi 40'a indi bu. Ne için çektiniz?
40'a değil.
Nereye harcandı?
Kartlar da var abi.
Nereye harcandı?
Kartlar var. Ben kredi çektim, onu kocasına verdim nakit olarak.
Tamam, nereye?
Elinde kişi zarflı şeyle.
Ne yaptılar bunlar nakit olarak bu para?
Kendi borçunu ödemişler.
Dedi ki ablacığım sizin dedi karnınız dedi geniş dedi kabul ediyorsunuz bunu dedi. İki çocuğun hatır için dedi. Ayın 14'ünde bunu aldılar geldiler. Ben dedim hani nalet olsun dedim. İki çocuk dedim garip kalmasın, boynu bükük kalmasın. Eve geldi bir gece durdu beni olmayana yaklaştırmadı hiç. Sabah oldu gideceğim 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 İstanbul'a gideceğim. Ya dedim bak yarın çocuğunun doğum günü dedim ayın 16'sı.
Ya niye hemen böyle anlatır? Çünkü var ya ablam amcamı aradı.
Amcam bana kızdı. Oraya bir daha gelmeyeceksin. Nasıl geldiysen öyle gideceksin dedi. Sadece bana ölün gelsin dedi. Kendi telefonu amcam arıyor. Bilerek arıyor çünkü amcamlardan destek alıyor.
Ben seni çocuklarından ayırma
Peki senin öz amcan
Amcamdan destek alıyor.
diye yaptım.
seninle ilgili niye bu kadar iğrenç konuşuyor?
Amcamı ben bilmiyorum. Bana amcalık yapmış bir insan değil ki.
Yaptı.
Hayır, senin öz amcan, Seher'in
Her zaman yaptı.
Nereye her zaman yaptı?
amcası
Nerede?
hastaymış. Kadir Bey merhabalar.
Merhabalar Ece Hanım.
Siz öldürsün, öldürün falan diye Seher'le ilgili bakmayın, ölün gelsin deyip veyahut da ablasına sokağa atın bunu bakmayın falan diye tehditler mi savuruyorsunuz?
Öldürün değil, ölün gelsin dedi.
Şimdi Ece Hanım, durum şöyle.
Nasıl?
Bu büyük ablası yurttan çıktı, evlen dedik. Ben yardımcı oldum. 17-18 yaşına girdi, yurttan çıktı geldi, bunun yuvasını kurdum. Bu Seher daha sonra bu 18 yaşına girdi, yuvadan çıktı. Kendi kafasına göre bana filan bilgi vermeden bu Selahattin'le bir şekilde buluşmuş. Ben zorla ikna ettim. Dedim bu insanlar kötü bir insan değil. Siz bunun nikahını yapın. Nikahlarını yaptırdım. Ama çocuğun ben araştırmadım. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama çocuk alkolikmiş. Yani içki içiyormuş. Daha sonra bunlar geçinemediler. Bunun Seher'in de memurluğu çıktı Kastamonu'ya. Ondan sonra Kastamonu'da dinliyor musunuz beni?
Tabii dinliyorum.
Tabii.
Kastamonu'ya memurluğu çıktı. Memurlukta eşi de yanına gitti. Eşi bazen eşi gelmiyormuş, eve gelmiyormuş. Beni aradı Seher. Amca bak yine gelmedi filan. Dolayısıyla bunlar bir boşluğa düştüler herhalde ki. Tabii ben uzaktayım, İstanbul'dayım ben, onların ne yaptıklarını bilemem. Bu Seher de daha sonra ne bileyim başkalarıyla buluşmuş, bilmem ne etmiş, bilmiyorum. Selahattin'in arkadaşımı gelmiş eve, öyle bir şeyler olmuş. Bir olaylar olmuş işte. Sonra
Ben şunu sorabilir miyim size? Şimdi burada doğrularla yalanlar feci şekilde iç içe geçiyor çoğu zaman. Siz bana şunu söyleyin. Seher şu anda doğruyu mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Amcası olarak, öz amcası olarak bana onu söyler misiniz?
bakın benden başka sahip çıkan yok onlara. Bir tane daha erkek kardeşim var.
O zaman Ece Hanım sizden bir ricam olacak.
O hiç zaten ilgilenmiyor.
Amcama sorar mısınız? Ben bunlara kredi çekmiş miyim, çekmemiş miyim?
Ama ben onlara elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum.
Seher bu aile için çok büyük paralardan bahsediyor. Kredi çekti mi?
Hayır, bakın şöyle. Beni aradı Seher. Amca dedi, bunlar Ilgaz'da bir evleri vardı. Kardeşler arasında bölüşüyorlardı yerleri. Amca dedi, kayınpederim dedi, kayınpederim bunu çok sever. Kayınpederim dedi para istiyor dedi. 30 lira.
30 bin lira.
Ha, 30 bin lira.
Aha, 10 milyarda faiz işte çektim. Niye çekmediydim hani?
Ondan sonra ben dedim
Hani
Çekti mi
kızım
çekmedim.
çekmedi mi? Biraz
Bir dakika ya.
Kartlarda var.
bakın bir şey söyleyeceğim.
Ama bir dakika be.
Bir tane kart 6.000 lira.
Şimdi benim biraz daha hızlı cevaplara ihtiyacım var. 30 bin lira kredi çekti mi bu aile için?
çek. Ben çekmeme dememe rağmen çekmiş.
Çekme demenize rağmen çekmiş. Bu aile için kredi çekmiş.
Çekmiş. Evet. Çekmiş. Ama ben
Hani çekmediydim? Yalan.
Ben yoktum yanında.
Amca burada yalan konuşuyor. Çekmedi diyor.
Ben yoktum, benim eşim de yoktu.
Burada çekmedi diyor. Ya nereye yoktun?
Kadir abi sen söyle.
Ben sana motorunu sattırıp benim paranı demedim mi?
Bunu sen demedin mi bize?
Hı hı.
Sizin karnınız geniş. Allah razı olsun. Bunu bir kere daha kabul edin dedim. Biz bunu kabul ettik. Ertesi gün arkanı sıra kaçtı gitti.
Amca Allah aşkına o gün sen beni aramadın mı? Git oradan seni öldürürüm mi?
Sahip çık diye demiş adam. Evine sahip çık.
şimdi
Adam sana evine sahip çık demiş.
Bilerek amcam arıyor. Bizi baya bile bile
Ece Hanım,
Şimdi amcam.
amcamla birbirimize düşürtüyor.
Bir dakika, kim doğru söylüyor Kadir Bey, bana bir söyler misiniz?
Bu var ya bu.
Kim doğruyu konuşuyor?
Seher yalan söylüyor. Seher yalan söylüyor. Ablası onu Kastamonu'dan aldı geldi. Kötü işler yapmasın diye.
Kötü işler derken?
Aldı geldi. Durmadı. Durmuyor, durmuyor.
Kötü işler. Kötü işlerden kastınız nedir Kadir Bey?
Yani eve gelmiyor.
Eve mi gelmiyorum?
Nerede gezdiği belli değil.
Amca sen beni yanına aldın mı bir kere eve gelmiyorum ben.
Hayır, yanına almayı bırak.
Kızım.
Onun iddiasına göre siz büyük ablasının yanına almasını da engellemişsiniz Seher'e.
Evet ablam kızmış almayacaksın onu diye tehdit etmişsin.
Hayır, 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 hayır.
Kendi geline bile tehdit etmişsin.
Ben öyle bir şey demedim. Hayır. Ablası aldı, ablasının yanından niye kaçmış madem ki?
Ablamla biz kavga ediyorduk. Abla şimdi şöyle bir şey var.
E bak ama işte benim ablamla benim hiç kavgam yoktu dedin aynı programda.
Demin iyiydi.
Şimdi bu bugün söyledi.
Kavgam yoktu demedim ki.
Dedi.
Ablamla bizim kavgamız çok var.
Hayır dedin, o dedi ki kavga etmişler, ay oradan da gitmiş, ablasıyla da kavgalıdır dedi.
2 gün durdu dedi.
Hayır yalan söylüyorsun, benim
2.
Abla bak şimdi burada şeyler birbirine karışıyor.
ablamla bir alıp veremediğim yok dedin.
Hı.
Sizin orada bana sorduğunuz soruda ben sokakta kaldığım günden öncesi. Yani çocuklarıma bakıp geldiğim gün. Biz o gün ben ablamın yanına bile gitmedim. Yani neresinde kavga edeceğim? Ondan öncesinde benim ablam beni zaten yurttan alan ablam.
Ece Hanım,
Tamam, yurttan al. Efendim buyurun Kadir Bey.
Ece Hanım bak ablasıyla ben görüştüm. Amca dedi, ben dedi işteydim dedi. Annem dedi affedersin banyodaymış dedi. Valizini almış çıkmış, çocuğu da almış çıkmış gitmiş dedi. Nereye gittiğini bilmiyorum dedi.
Çıktım doğru.
Kadir abi ben seni kaç kere aradım değil mi? O çocuk evde ağlıyor. Kardeşim, kardeşim, kardeşim diye. Ablası engelledi.
Doğrusu
Bu da geldi, bu da engelledi beni. Niye? Ben çocuğunu buna vermek şeyindeydim.
Hı hı.
Tıp ayrılmasınlar diye.
yani.
Hatta dedim ben de geleyim senin yanına dedim.
Öyle o yüzden diyor ki bana çocukluğumu görmeden önce
Ben de senin çocuklarına bakayım
ben
Ece Hanım,
dedim.
birkaç programa daha başvurdum abla.
Ece Hanım.
Efendim Kadir Bey.
Bakın ben Arzu Hanım'ın evine gittim. Çocukları gördüm. Bu 1,5 seneden beri ortalıkta yoktu benim yeğenim. Nerede gezdiği belli değildi.
Bakın.
Nerede gezdiğim belli değil.
Para verdim amcasına, bak konuşuyor.
Kendi öz amcan söylüyor nerede gezdiği belli değil diye
Bak ben amcana para verdim,
Abla
ama.
amcan konuşuyor.
ben bir senedir ben izin aldım. Benim izin kağıdım da var.
Ya. Heh.
Benim Serhat'ın şikayet kağıtlarım da var.
Ablası her zaman sahip çıktı ablacığım.
Her şey var, tamam mı?
Ablası her zaman sahip çıktı buna.
Senin oğlunun yaptığı her şey de var.
Ablan sana sahip çıktı.
Ya Seher Hanım bir dakika ya. Şimdi bak ablanın evine gitmişsin, tamam sığınmak için gitmişsin. Ama bir evde misafirlikten giderken bile Allah'a ısmarladık denir. Çantayı toparlayıp gitmişsin hiç kimsenin haberi yokken.
Ablam işteydi.
Niye gittin?
Hüseyin Bey niye çıktı?
Ablan işte.
Hayır gitmem izin, programa çıkmak için geliyordum ama izin vermiyordu.
Ece Hanım bu niye çıktı? Çocuğumun bezi yok. Çocuğumun maması yok. Ben mağdurum, bana yardım edin. Burası sana 3 gün yardım edecek. 4. gün nereye gideceksin? Gene sokaklara, gene parklara.
Niye sokağa gidecekmişim?
Ben sana gene sahip çıkmak için Ilgaz gibi yerden buraya geldim.
Benim kredimi vereceksiniz siz. Siz vereceksiniz benim kredimi.
Sırf sana sahip çıkmak için.
Ben sizi borcunuzu ödemek zorunda değilim.
Ece Hanım burada sana ömür boyu bakacak değil.
Vereceksiniz. Benim kredimi vereceksiniz.
4 gün bakar, 5 gün bakar.
Ben sizin borcunuzu ödemek zorunda değilim.
Hadi güle güle Seher sana der.
Tamam, siz de niyet okumayın canım.
Değilim ben sizin borcunuzu ödemek.
Ben yani kimin kime ne kadar bakacağına da siz karar vermeyin. Ama yani buradaki mesele şu: 30 bin lira sizin için kredi çekti diye ondan sonra
Ablacığım hayır. Ben misal olarak söylüyorum. Biz bunu atmadık Ece.